Selam merhaba güle. Bugün Among Us oynuyoruz. Bir izleyicimizin isteği üzerine bu oyunu yüklemiştim. Neler oldu kısaca bahsetmek istiyorum. Bir yolculuğa çıktım ben. Bayağı uzun bir yolculuktu. Şehir değiştirdim, yerleşme mevzuları olsun, düzenler, düzenler falan derken bilgisayar almam gerekiyor. Malum mobil oyunlardan pek ilerleyemeyeceğim. Yani ilerlerim de hani o kadar ileriye gidemem. Among, Among Us mı denir artık bilmiyorum. Oynuyoruz. E, oyuna aslında biraz baktım. Dün biraz baktım. Anlamam gerekiyordu. Biraz oyunu kavramam gerekiyordu.
Herkes kimi görsek hani be yok.
Oyunda eğlenceli anlar çıkaracak mıyız göreceğiz. Aga hiç şey olamadım ya. Bakalım. Ben sanırım önce bir şuradan kart girişi yapacağım. Çok hızlı diyor. Tamam. Şu yeşilden şüphelenmedim diye. Aha. Aga yeşil ölmüş. <laughs> Ben yeşilden şüpheleniyordum. Bence kim biliyorsunuz mu? E sohbet nedense kapalı, ben bir şey yazamıyorum.
O nasıl olacak?
Ha. Bak şu turkuazdan şüpheleniyorum harbiden. Aga.
Bazen dibe vurmak gerekir, ayaklarının tekrar yere değebilmesi için.
Oyun oynadığımdan beri bir kez bile imposter olmadım. Bu el olursam çok iyi olur. Videoya denk gelmiş olur. Oh, ya. <laughs>
Artık yoruldu bu beden vicdansız.
Bakalım şurayı bir halledelim.
Şarjın bitti ya da biz bittik. Ara.
Tamamdır. Şu anlık bir sıkıntı yok. Ancak bizden şüphelendiler. Şu an bir şey yapamam. Şöyle bir gezinelim. Çok sıkıcı bir şekilde kazandık ya.
Tarafından düzenlenen mahalleler arası turnuva.
Kilitlenmişsin kalbime. Bilmek Yenilmek İşlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Burada benzin bidonlarından aldığım yakıtı makinelere güzelce ilave ediyorum. Hem de foşur foşur.
你好，How are you 啊？What are you?
Hızlıca oradan başka bir görevimi yapmak için gidiyorum ve bunu tekte başarıyorum. Bir önceki el çok saçma bittiği için yeni bir maça giriyorum ve burada da temel olan şeyleri tekrardan yaparak ilerlemeye başlıyorum. Oyunu yeni oynamanın verdiği acemilikle birkaç el boyunca üst üste ölüp duruyorum ve bunları size sıra sıra göstereceğim.
Çek çek. Bunu da çek lan.
Aynen.
Bunu da çek.
Aynen.
Hadi gel bana gel bana gel. On s'est dit toi et moi jusqu'à la mort.
Ananın am-
Bu